ATTİLA Han Avrupa kaynaklarında Tanrı'nın kırbacı olarak anılan Avrupa Hun İmparatoru. Milattan sonra üç yüz doksan beş yılında doğan Attila'nın tahta çıkmadan önceki hayatı hakkında net bilgiler bulunmamaktadır. En yaygın kabul gören yaklaşım, Attila'nın babası Muncuk Han tarafından Batı Roma'ya barış rehinesi olarak verildiği şeklindedir. Batı Romalılar Attila ellerinde olduğu sürece Muncuk Han'ın kendilerine savaş açmayacağını düşünüyordu. Babasının ve amcasının ölümünden sonra kardeşi Bleda ile birlikte tahta geçen Attila, ilk olarak imparatorlukta hiyerarşik ilişkileri düzenleyerek merkeze bağlılığı arttırırken bir yandan da otoritesini güçlendirdi. Kardeşi Bleda'nın vefatı sonrası tahtın tek sahibi olan Attila, tarih boyunca Doğu ve Batı Roma imparatorluklarına yaptığı akınlarla anılmıştır. Bu akınlar sonucunda Romalıları vergiye bağlayan Attila, döneminin en güçlü ordusunu kurmuş ve bütün Avrupa'yı Hun İmparatorluğu altında birleştirmeyi hedeflemiştir. dört yüz elli üç yılında hayatını kaybeden Attila'nın mezarının nerede olduğu kesin olarak bilinmemektedir. Tarihçilere göre Attila Han'ın ölümü şüpheli bir şekilde gerçekleşmiş, çeşitli kaynaklarda bir suikast sonucu hayatını kaybettiği şüphesine sıklıkla yer verilmiştir. Attila Han, P T T'nin bin dokuz yüz seksen dört yılında tedavüle çıkardığı on altı Türk Devleti konulu pul serisindeki Avrupa Hun İmparatorluğu pulunda yer almıştır.